Ki doğdun anne. Anne!
Kimse de sesimi duymasın, gelmesin zaten. <laughs> Ben burada böyle ağlayayım.
Anne ne oldu?
Bugün benim doğum günümdü. Kimse bana pasta yapmadı. İyi ki doğdun demedi. İyi ki doğmadım mı yani ben şimdi? Söyle, itiraf et.
Nasıl?
Bayağı. Hiç hatırlamadınız. Tebrik ediyorum sizi. Getir, tebrik edeceğim. Getir, ver.
<laughs>
Tebrik edeceğim. Seni de tebrik edeceğim kedi. Sen de hatırlamadın. Hiç kimse hatırlamadı.
Bir şey buldum.
Ne buldun?
Merak etme anne, ben sana bir pasta yapacağım. Kediye bak.
Bir dakika, bir dakika, gel buraya. Böyle pasta yapmak öyle kolay bir şey mi? Senin haberin var mı? Saatin gece yarısını geçmesine sadece 5 dakika var. 5 dakika sonra öbür güne gireceğiz ve artık benim doğum günüm olmamış olacak. 5 dakikada nereden bulacaksın pastayı?
Anne ben hemen yapıp geliyorum.
<laughs> Ya 5 dakikada pasta mı olur be?
Hemen yapacağım.
Hayır, ben ağlamaya devam edeceğim işte. <laughs>
Hemen bir pilav yapmalıyım. Ay pardon, pilav. Annemin doğum gününü nasıl unutabilirim? Bu jöleyle bir pasta yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Hemen bir tabak bulalım. Ağlama anne, hemen geliyorum. Hemen çabuk. Ay, böyle yapalım. Şimdi ters çevirdim. Korkuyorum. Çıkmıyor. Yeah, çıktı. Ama biraz kayıyor ve yamuk çıktı. Tık. İnşallah düşürmem. <laughs> İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne. Allah düşecek galiba. <laughs> İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun anne. Anne yemin ederim düşecek diye ödüm patlıyor.
Ben hala ağlıyorum Esmanur. Bir dakika ya. Bu nasıl bir pasta? Niye böyle dans ediyor bu pasta?
Çünkü doğum günü diye mutlu.
<laughs> Doğum günüm olduğu için çok mutlu.
Üfle.
Ya sen bu yamuk pastayı nereden buldun ya? Bu ne ya? Ben bunu kabul etmiyorum diyeceğim ama çok da güzelmiş ya. Bir dakika, dur dur. Üflüyorum.
Anne aferin, beni de üfledin.
Seni de müfledim. Tamam o zaman seni affediyorum Esmanur.
Ama mum
Şimdi bu pastayı yiyeme zamanı.
Anne evet de mum damlamış şuraya.
Bir şey olmaz ya, dur keselim. Gel pastayı keselim.
Hadi.
Ya da böyle laps diye yiyelim.
Tadına bakayım anne.
Güzel mi?
Güzel.
Teşekkür ederim Esmanur. Her şeye rağmen bulup buluşturup bana dans eden bir pasta getirdiğin ve doğum günümü kutladığın için çok teşekkür ediyorum. Artık mutsuz değilim. Çok mutluyum. Oley.
Abi ye.
Tamam bir dakika. Bir dakika. Çok komik bir pasta bu, titriyor. <laughs> Oynak pasta.
Hadi ben de dondurayım.
Şimdi de dans.
O Esmanur geldi. Canım kardeşim geldi. Eğlence kaynağım. Ne oldu kız sana?
Çıkın abi.
Abine cevap ver kız. Anlatsana ne oldu? Ona. Ne oldu?
Okuldan geliyordum, yukarı mahallenin çocukları yoluma kesti abi.
Ne?
<laughs> Bir tanesi saçımı çekti.
Ona.
Diğeri de çömleği taktı.
Baba.
Beni düşürdü. <laughs>
Ne?
Evet abi, beni itip kalktılar. <laughs>
Kimse benim kardeşimi itip kakamaz. Ancak ben itip kakarım. Ben şimdi gösteririm onlara gününü.
Ne yapacaksın abi?
Doğduklarını pişman edeceğim.
Olamaz.
Yoksa düşündüğüm şey mi yapacaksın abi?
Ne düşünüyorsun?
Dans gösterilerinden mi yapacaksın?
Aslında fena fikir değil.
Hayır abi.
Sadece biraz pataklayacağım.
Gerek yoktu abi ama yine de sen bilirsin.
Kardeşime sataşmak neymiş göstereceğim.
5 minutes later.
Abi ne bu halin?
Sen bir de karşı tarafı gör.
Emin misin abi?
Çekil kız önümden geçeceğim.
Abi ne oldu? Bu halin ne?
Neden 15 kişi olduklarını söylemedin?
İki kişilerdi abi.
Beni dövdüler.
Şu an çok sinirlendim. Bunu sana yapamazlar. Onlara gününü göstereceğim.
Dur kız, nereye gidiyorsun?
Bekleyin beni, ben geliyorum.
Neyse ben biraz televizyon izleyeyim.
A few moments later.
Aa, Esmanur geldi. Evet.
Abi.
Gel kardeşim gel. Hiç şaşırmadım.
Can çok sıkılıyor ya. Şu Esmanur'a bir şaka mı yapsam? Nasıl bir şaka yapsam acaba? Buldum. Esmanur cipsi çok sever. Dünyanın en acı cipsini ona yedireceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Esmanur gel buraya.
Ne oldu? Niye çağırdın beni?
Bak burada ne var?
<gasps> Benim için mi o?
Evet evet cips. Dünyanın en güzel cipsi, hem de en güzel.
Abi gerçekten onu bana mı aldın?
Tabii sana oğlum, güzel kardeşim. Başka kime alacağım? Evde biri mi var? Gerçi annem var. Ama o cips sevmez. Dur ben senin için açayım kardeşim. Zıplama kız tavşan gibi.
Benim canım çok çekti. Niye açamıyorsun? Abi amma beceriksizsin, ver şunu.
Sus kız, ben açarım.
Ya ver ben açayım işte.
Açılmıyor bu da.
Nihayet. Birlikte yiyelim mi abi?
Şimdi kardeşim benim bu ufak bir işim var. Arkadaşlarla söyleştik, ben futbola gidiyorum, bye.
Nereye gidiyorsun?
Ben kaçar.
Şöyle bakalım. Ay alamadım. Bu ne ya? Çok acı. Aa! Anne ya! Of anne ya! Bu ne ya? Sen ne biçim tuzak kurdun bana? Abi bu kadar mı ya? Sen anne!
Hadi eyvallah.